Mayıs'ta başladık. İnşallah Mart'a yetişmeden teslim etmeyi düşünüyoruz. Burası elli dokuz haneden oluşuyor. Bitirmek için canla başla çalışıyoruz. Ekipler geceli gündüz çalışıyor. Hiçbir sıkıntımız yok. İnşallah Mart'a yetiştireceğiz. Şu an bizim kaba bitmek üzere. İnce imalatlar devam ediyor. Çatılar devam ediyor. Mart'a teslim edeceğiz inşallah. Bizim betonumuz C otuz betondur. Demirler her bir binaya on altı ton demir kullanıyoruz. Depreme dayanıklı dokuz buçuk şiddetine karşı dokuz buçuk şiddetine dayanıklı şekilde tasarlanmış yapılar bunlar.